Herkese merhaba. Akbük'ün en kıymetli bölgelerinden birinde Çukur mevkiindeyiz. Site içi tam müstakil bir villa incelemeye geldik. Daha önce buradan birkaç ev tanıtımı yapmıştık zaten. Bunun diğerlerinden farkı kendine ait arsa içerisinde bir açık yüzme havuzunun olması. Her bir villa yaklaşık üç yüz küsür metrekare ama üç yüz beş oluyor ama üç yüz on beş oluyor. üç yüz küsür metrekare bir arsa payına sahip. Sitenin şu anda aylık aidatı sadece yedi yüz lira. Yukarıdan yani, e, site içi yol cepheli bir villadayız şu anda. Birkaç böyle basamakla evimize iniş yapıyoruz. Daha sonra da dört bahçesi, dört cephesi bize ait güzel bir yazlıkla karşınızdayız şu anda. Ana giriş bu tarafta. Ana girişi geçip hemen bir veranda alanına doğru, e, geçiş yapacağız. İçeriye buradan gireceğiz. Şimdi bu kapı, e, burada biliyorsunuz doğalgaz olmadığı için ya elektrikli ocak ya da işte doğal, tüplü ocaklar kullanılıyor. Tüpü burada ev sahibi dışarıya bir şey yapmış. Aynı zamanda bu evin diğerlerinden tek farkı gösterelim. Doğalgaz yok ama bir kalorifer sistemi var. Şöyle baktığınız zaman eve, e, kalorifer peteklerini de yerleştirmiş. Kombisini, ısı pompasını, her şeyini koymuş. Doğalgazsız da burada, e, kışın ısınmayı sağlıyor ama dediğimiz gibi burada kış zaten çok çetin geçmiyor. Sadece iki ay kış yaşıyoruz. Buradan evin dört tarafına geçiyor. Burası seyir alanı. Yani zaten her kattan denizi görüyor. Burası da içeriden geçeceğiz şimdi zaten beraber. Ee, salon mutfak alanından çıkılan veranda alanı camla kapatıldığı için yaz kış yaşam mümkün. Ev sahibi burada bir, e, barbekü yapmış ve aktif kullanımı var gördüğünüz gibi. Yanında da bir lavabosu bulunuyor. Hemen burada mangalınızı yapabileceğiniz güzel bir alan var. Evet, ana kapıdan içeri girdik. Yani çelik kapının yanı sıra sineklikli bir, e, ferforje, e, kapı da yapmış ev sahibi. Burası, burası giriş kat koridor alanı. Güzel, her evde bulunmayan bir koridor alanı var burada şu anda. E, buranın planını işte videolardan takip eden izleyenler hatırlayacaktır. Giriş kat, giriş kattan altta salon, mutfak, yaşam alanı var. Üst katta da yatak odaları ve güzel bir teras alanı var. Giriş katta banyo özelliği, hemen hızlıca bir göz atalım. Giriş katta bir banyo alanı var. Yaşam alanının, yani salon mutfak alanının rahatlıkça, rahatlıkla kullanabileceği bir alan. Biz önce üst kat yatak odalarından başlayalım ki manzaranın güzelliğini oradan görelim. Merdivenlerden çıktık ve minik bir hol alanı gene bizi karşılıyor. Buradan terasa, en güzel manzaraya çıkan alan var. Buraya bir kitaplık yerleştirmiş ev sahibi. İlk oda, bu katta tek oda var zaten. Burada bir tane tek kişilik, bir tane de çift kişilik yatak yerleştirmiş ev sahibi. Üç kapılı bir giyinme dolabı var. Ee, başına bir tane şifonyer koymuş. Yaz kış yaşamı olduğu için şu anda bu evde e, laminat parkeler yerleştirilmiş ve size bahsettiğimiz gibi kalorifer petekleri var. Yani şu an hali hazırda kaloriferli bir ev inceliyoruz birlikte.
Ve başınızı buraya çevirdiğinizde şöyle hemen gösterelim. Çok güzel bir deniz manzarasına uyanabileceğiniz nadide bir odadayız. Her kapı ve camda sineklik var. Buradan görebiliyoruz zaten. Şimdi birazdan bu veranda alanına çıkacağız. Hemen geçelim hatta veranda alanına. Burada çok güzel bir veranda alanı var. Evet, buraya teras alanı dedik ama öyle bir hale getirmiş ki ev sahibi. Burada ikinci bir mutfak var. Burası çok güzel. Sedirini döşeğini koymuş. İsterseniz burada uyuyun. Manzaraya karşı kitaplarınızı okuyun. Keyif kahvelerinizi için çok güzel, çok keyifli bir teras alanı, ahşap pergoleleriyle beraber masrafsız güzel bir ev inceliyoruz. Bahsettiğimiz ikinci mutfak alanı burada. Yani hiç en alttaki henüz görmedik ama girişin altında bulunan mutfak alanına inmeden burada bütün keyifli mangallarınızı yapabilirsiniz. Güzel zaman geçirebilirsiniz. Elinizi yıkamak için üste ya da alta inmenize gerek olmayacak kullanım konforu sağlayan bir mutfak alanı burası. Şahane bir deniz manzarası var. Bütün Didim, hava şansımıza bugün berrak, açık, pus yok. Çok güzel, bütün Didim'e kadar manzara ayaklarınızın altında. Bir tarafınız orman, bir tarafınız masmavi Akbük Denizi. Şahane bir manzara var. Biz daha fazla vakit kaybetmeden hemen diğer yatak odalarını incelemek için bir üst kata çıkalım. Şimdi diğer iki tane yatak odasını incelemek üzere çıkıyoruz. Aslında biz işte giriş kat, giriş katın bir üstü, onun bir üstü diyoruz ama yarımşar kat çıkıyor aslında. Yani öyle tam bir kat çıkan merdiven yüksekliği yok. Güzel bir koridor alanı var yine. Yani her katta koridorun olması, böyle dan diye bir yere girilmemesi güzel. Bu katta iki tane yatak odası, bir tane de ortak banyo alanı var. En güzel odadan başlayalım. Burası manzara hakimiyeti olan çok güzel bir yatak odası. Çift kişilik kocaman bir karyola. Şurada bir oyuntu var. Diğer evlerden hatırlar mısınız bilmiyorum. Buradaki oyuntuya gömme dolap. Tam ona göre bir dolap yerleştirmiş. Dört kapılı, çekmeceli, çok güzel. Bütün fazlalığınızı toparlayacak bir yatak odası için dolap yapmış ev sahibi. Şahane bir deniz manzarası. Bütün deniz manzarasına karşı uyuyup deniz manzarasına karşı uyanıp güne ferah başlayacağınız şahane bir manzara. Bu yatak odası nispeten biraz daha geniş, biraz daha dar, minik bir dikdörtgen e, oda burası. Tek kişilik yatağı yerleştirmiş ama dört kişilik dolabı da çok güzel sığdırmış. Güzel bir yatak odası haline dönüştürmüş. Siz isterseniz buraya açılabilir bir çekyatla dolabı biraz daha minimize ederek tabii ki e, çift kişilik bir misafir odası da yapabilirsiniz. Şimdi yan taraftaki banyoyu hızlıca inceleyelim. Burası geniş bir e, banyo alanı diğer villalara nispeten. Burada şunu da yapanlar oluyor. Yan taraftaki odayı inceledik ya.
Kırıp, yani aradaki duvarı kırıp ebeveyn banyosu haline getirenler de var. Köşeli bir duşakabin, şu an yaşam olduğu için hemen kapatalım. Ee, köşede kare bir duşakabin, e, klozeti e, ve Hilton işte ay, dolaplı bir e, lavabosu havlu panında yerleştirmiş. Kış yaşamına çok uygun ama tekrar belirtiyoruz, burada çok fazla kış yaşamıyoruz zaten. Şimdi esas yaşam alanı olan salon mutfak alanına doğru inelim. Evet, ana giriş yaptığımız katın altına doğru, yaşam alanına doğru iniyoruz. Burası salon. Salon mutfak bir aslında ama öyle güzel dizayn edilmiş ki birbirinden bağımsız ayrıymış gibi oluyor. Yerlerde bu sefer merdivenler dahil olmak üzere laminat parke kaplıyken banyolar hariç burada laminat parke görünümlü seramik yerleştirilmiş. Çok da güzel olmuş. Bej renkleri, ona uygun mobilyalar yerleştirmiş ev sahibi. Çok keyifli olmuş. Buraya televizyon koymuş ama burası deniz gören bir aralık olduğu için siz televizyonunuzu buraya koyarken buraya güzel bir puf atıp keyif köşesi de yapabilirsiniz. Buradan oturduğunuz yerden çok güzel deniz manzarasını yine görebiliyorsunuz. Salonun bu köşesine doğru geldiğinizde artık mutfak alanına doğru geçmiş oluyoruz. Çok güzel geniş L şeklinde bir mutfak alanı, yine bej tonlarının, sütlü kahvelerin kullanıldığı, merdiven altına bir yemek masasının atıldığı çok geniş ferah bir alan yaratılmış. Bu tarafa doğru baktığımızda iki tane kocaman buzdolabını yan yana almış. Alanımız çok yeterli, çok geniş, çok ferah. Böyle uzun bir tezgah, ocağının üstünde taze çayının kaynadığı mis gibi çok güzel bir mutfak alanını inceledik. Şimdi yine keyifli bir alana doğru çıkıyoruz. Evin her yeri keyifli. Yani o teras burası çok cazip, işte manzara burada esas dediğimiz bir alan yok. Her yerden manzarayı görebiliyoruz. Her kapı ve camda sineklik bulunuyor. Şahane. Bu veranda alanına ev sahibi sürgülü cam koymuş. Yani kış bahçesi gibi kullanabildiği gibi şu anda olduğu gibi açıp ferah bir veranda alanı yaratabiliyor. Tek belki buraya bir korkuluk ıı, yerleştirilebilir ki ıı, olası denge kaybında Allah korusun düşülmesin diye. Buradaki bahçe de bize ait. Yani evin dört tarafı. Şimdi site içi tam müstakil incelediğimiz için şu bahçe alanı da bize ait. Ve dış mekan storlarla da güneşi kesebileceği güzel bir perdeleme sistemi yapmış. Ahşap pergole, çok güzel, acayip keyifli bir e, veranda alanı. Oturduğunuz yerden yine Didim'e kadar görebildiğiniz güzel bir manzara.
üç artı bir site içi tam müstakil, kendi özel havuzu olan, her kattan denizi gören, bahçeli, barbekülü, muhteşem, çift banyolu, geniş mutfaklı güzel bir ev incelemesini tamamladık. Dört mevsim yaşamın olduğu güzel bir site burası. Çukur mevki diye geçiyor. Bu fırsat ev sizin olabilir. Daha detaylı bilgi ve randevu için bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Güncel fiyat bilgisi açıklamalar kısmının en üst satırında yer alıyor. Sevgiyle kalın.